Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolunda gidiyordur sizler için. Bugün sizlerle beraber farklı bir video yapıyoruz. Zaten siz de farkındasınız. Ee, şimdi e, bu videodaki asıl konuşma amacım şu, e, anlatmak istediğim şey şu. Şimdi insanlar genel olarak e, tabii ki Bitcoin düşerken benim kanalıma olan ilgisi de düşüyor, azalıyor. Bu gayet anlaşılabilir bir şey. E, fakat aslında bunun tam tersi olması gerektiğine dair bir konuşma yapacağım şimdi. Genel olarak e, zaten baktığınız zaman e, önceki sezonlarda da bu yaşandı. Yani e, insanlar ancak ve ancak işte Bitcoin belli noktalara geldiği zaman ya da altcoin'ler e, belli noktalara çıktığı zaman e, Bitcoin ile ilgilenmeye başlıyor. Bu tarzdaki kripto kanallarıyla ilgilenmeye başlıyor. Halbuki bunun yanlış bir şey olduğunu, neden bunun e, yanlış bir şey olduğunu aslında size anlatmak istiyorum. Birincisi arkadaşlar, e, daha önceden de anlatmış olduğum gibi, yani daha önceden pek çok sefer irdelemiş olduğum gibi risk almamak en büyük risktir arkadaşlar. Yani şu durumda bu kadar düşmüşken Bitcoin ve altcoin'ler, daha doğrusu Bitcoin için konuşmuyorum ama altcoin'ler bu kadar düşük vaziyetteyken risk almıyorsanız o zaman e, yarın öbür gün işte e, hani şu anda da böyle skeçler falan görüyoruz ya, işte böyle e, adam yirmi sene önce işte böyle ekmek parasını veremiyor. E, ekmek parasının üstünü veremiyor. Diyor ki sana diyor şuradaki tarlamı vereyim diyor. Yok diyor, bana ekmeğimi ver diyor. İşte aynen o hesap e, bir durum söz konusu olacaktır. Yani yarın öbür gün bizim çocuklarımız, e, bizim gençlerimiz diyecektir ki işte ya benim babam e, geri zekalı gibi zamanında işte sıfır iki dolardayken işte sent coin almamış veya işte ne bileyim bir dolardayken F E T, sıfır yedi dolardayken F E T almamış vesaire gibi konuşmalar olacaktır. Bunları göreceksiniz zamanla tabii ki. Çünkü o zaman muhtemelen işte bin dolarlardan, iki bin dolarlardan falan oluyor, satılıyor olacak işte o coinler. Neticede bizim şu anki durumda tabii ki yani Bitcoin'le kıyas kabul etmiyor hiçbirisi. Çünkü Bitcoin bir nevi dijital altın olmuş vaziyette ama yani onların da zamanı geldiğinde hepsi değerlenecektir arkadaşlar. Şimdi genel olarak dediğim gibi yani şu anda Bitcoin'in durumundan ötürü ve altcoin'lerin durumundan ötürü kanala olan e, araştırma, yani kanala gelen insan sayısı, bunların hepsinde bir azalma söz konusu. Fakat e, bu aslında benim sizler için bir uyarım aynı zamanda. Çünkü bizim şu anda aslında e, daha böyle hani iştahlı bir şekilde alıyor olmamız gerekiyor. Tabii ki e, hani önceki videolarımdan da işte şu anda bir e, ne olduğu belli değil vesaire falan diyorum ya ben size.
Ama şuna kesinlikle inanmıyorum arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum aslında, bu videoyu yapma asıl sebebim de bu. Yani ben her ne kadar size evet buradan aşağıya gitme olasılığı var, bir bear market'e girme olasılığımız var vesaire desem de bunların hiçbirisi şu anlama gelmiyor. Yani Bitcoin hareketini tamamlayacak, altcoin'lerde hiçbir şey olmadan işte alt sezona geçeceğiz gibi bir durum olmayacak arkadaşlar. Bitcoin buradan bear market'e girse bile e, altcoin'lerde bir e, ölü kedi sıçraması olacaktır ve yine e, bir e, hani almak istediğinizi alabileceğiniz bir durum olacaktır diye düşünüyorum. En azından kısa vadede böyle olacaktır diye düşünüyorum ama Bitcoin'in ben açıkçası çok da fazla geriye gidebileceğine ya da geri gitse bile daha güçlü bir şekilde çıkacağına olan inancımda herhangi bir değişiklik yok şu an için. Yani her ne kadar olumsuz şeyler söylüyor olsam da bazen, mesela örneğin son iki videomuz öyle oldu. iki üç videomuz hatta. Yani bunlar olumsuz gibi gözükse de aslında genel manada baktığımız zaman, uzun vadede düşündüğümüz zaman gayet olumlu durumlar. Ve hani benim şu anki bakışımda herhangi bir değişiklik yok. Altcoin sezonu yaşanacaktır. Bitcoin sezonu yaşanacaktır. Sadece zamanı değişmiştir. Yani zamanı değişmiş derken biraz daha ileri bir tarihe ötelenmiştir, ertelenmiştir diyebiliriz. Ama netice itibariyle bunlar yaşanacak mı? Yaşanacak arkadaşlar. Çünkü yaşanmaması gibi bir ihtimal ben düşünemiyorum. Niye düşünemiyorum? Bunu da her zaman söylüyorum sizlere. Ee, birincisi, arkasındaki temel olarak bir teknoloji var biliyorsunuz bunun. Yani Bitcoin'in arkasındaki teknoloji blockchain teknolojisi ve blockchain teknolojisi öyle zırt diye hayatınızdan çıkartabileceğiniz bir teknoloji değil. Şu anda birçok insan e, uzun mesafeler arasında para transferi için Bitcoin'i kullanıyor. Niçin? Yani Bitcoin ve altyapısını kullanıyor. Neden? Çünkü dediğim gibi Bitcoin ve altyapısı şu anda hızlı bir şekilde ve ucuza para göndermenin en efektif yöntemi. Bu yüzden. Ee, bunun dışında genel olarak baktığınız zaman e, piyasaya şu anda e, açıkçası bankalar bir monopol olmuş vaziyette ve bunlar e, yani işte Swift işlemleriyle falan çok e, fahiş fiyatlar sizden alabiliyorlar bir yere bir para gönderirken vesaire. Ve bankacılık sistemine genel olarak dünya çapında bir e, memnuniyetsizlik, bir e, nasıl diyeyim güvensizlik durumu söz konusu genel anlamda. Özellikle yurt dışında bu çok daha kötü vaziyette. Bizde biraz daha iyi. Niye? Çünkü bizde en azından işte böyle ciddi bir faiz var vesaire. Hani insanlar bankayı kullanmaktan memnun şu an için. Şu an için konuşuyorum tabii ki. Yarın öbür gün böyle olmak zorunda değil. Yarın öbür gün hatta muhtemelen e, faiz indirimleri geldikten sonra insanlar mevduat faizinden falan çıkmaya başlayacak. Bu durumda tabii ki e, bankaların durumu da biraz daha böyle hani e, konuşulur olacak diye düşünüyorum. Geleceğe dönük benim en büyük tahminlerimden bir tanesi mutlaka E T L'nin yani elektronik Türk lirasının çıkacağı yönünde ve e, hatta e, Türk lirasını tamamen buraya kaydırıp e, kağıt parayı tamamen sistemden kaldırmak üzerine bir girişimleri olacaktır. Yani çünkü bunu yapmalarının en büyük sebeplerinden bir tanesi şu olacak.
Bir kere dolarındaki parayı direkt olarak görme şansları olacak. E, aynen şu anda herkesi nasıl e, kredi kartına yönlendiriyorlar. Ben açıkçası bunun tamamen, yani kağıt paranın tamamen e, bu şekilde e, hayatımıza bir giriş yapacağını, yani çıkış yapacağını ve e, dijital paraya geçeceğimizi düşünüyorum önümüzdeki süreçte. Tabii ki bu hemen bu sene olacak demiyorum e, ama ne zaman olacağını da bilmemekle beraber yakın bir zamanda, yani beş senelik bir zaman içerisinde olabileceğini düşünüyorum. E, bütün dünya çapında olacaktır bu tabii ki. E, belki de işte bu Paris iklim yasası falan vesaire bir şeyler vardı ya, onun gibi aynen bunun da bir e, işte bir şey bahane edilerek bu sistem üzerine geçebileceğini düşünüyorum. Bunlar benim geleceğe dönük e, yapmış olduğum kendi e, fütüristik analizlerim açıkçası. Yani bu illaki böyle olacaktır da demiyorum. Sadece bunların olma olasılığından bahsediyorum. Ve bunun yanında Web üç sıfır, Web üç sıfır gibi bir sistem olduğu için ve bu da bizim hayatımıza giriş yapacağı için çok kısa bir zaman sonra e, özellikle kripto paraların çok farklı bir yere doğru evrileceğini göreceğimizi düşünüyorum. İşte e, daha önceden de örneğini vermiştim. Örnek olarak işte bir trafik sistemi olarak e, yani trafik ışıklarını ayarlayan bir e, blockchain zinciri bile olabilir gelecekte hayatımızda. Bu yüzden arkadaşlar şu anda yatırım yapmak, yarın öbür gün işte e, ya sıfır iki sentken almamış benim salak babam gibisinden bir e, şeyi engelleyecektir. Bunu düşünüyorum. O yüzden de yatırım yapmak için halen çok uygun zamanlar olduğunu düşünüyorum. E, yani bir şey size şillemeyeceğim burada. Hani şu coin'i alın, bu coin'i alın demiyorum. Sadece yatırım yapın diyorum. Yatırım yapın derken de tabii ki size spot alım yapıp e, satmanızı öneriyorum. E, ve hani kesinlikle e, marginli, yani işte katsayılı işlemlerden e, uzak durmanızı, özellikle Forex gibi bu işi alsat yapan, işte elli x, yüz x e, özellikle böyle bu tarzdaki alsat yapan kullanıcılardan ve e, bu tarzda tüyolar veren insanlardan uzak durmanızı şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Buraya kadar dinlediyseniz teşekkür ederim. E, umarım sizler için biraz daha böyle hani açıklayıcı, güzel bir video olmuştur. E, sen ne yapıyorsun acaba orada? Hı? <laughs> Güzel bir video olmuştur diye ümit ediyorum arkadaşlar. Lütfen kanala abone olmayı ve bir sonraki videoda yine buralarda olmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıya bir yorum atarsanız, bir de beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.